Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
İğne biyopsisinin riski veya tehlikesi açık biyopsiye göre tabii ki çok çok azdır. Kişi hemen iğne biyopsisi olduktan sonra ayağa kalkar ve evine gider. Yine tekrar ediyorum, sütyen kullanmak önemlidir memeyi desteklemek açısından. Ama nadiren de olsa iğne biyopsisiyle birlikte kanama olabilir. Çünkü iğne dokuya doğru ilerlerken veya dokunun içinde çok kanlanan bir, çok damarlanan bir alandaysa kanamaya sebep olabilir. Ama iğne biyopsisinin avantajı da burada. Geniş doku planları açılmadığı için doku kendi içine kapanarak bu kanamayı da sınırlar, kolaylıkla sınırlar. Bu nedenle iğne biyopsisinde kanama riski de çok çok düşüktür. O yüzden tercih etmemizin sebeplerinden biri de aslında iğne biyopsisi bu. Enfeksiyon riski daha azdır. Çünkü sonuçta çok küçük bir delikten giriliyor ama yine de sıfır değildir. Çok nadiren de olsa iğne biyopsisiyle birlikte mikrop kapma enfeksiyonu da görüyoruz. Ama çok çok nadirdir. Açık biyopside hem enfeksiyon kapma riski biraz yüksektir ama bu risk çok çok yüksek değildir. Kabaca açık biyopsiden sonra enfeksiyon görme olasılığımız %2-3 civarındadır. Kanama riski de %1 civarındadır. Bunlar oldukça düşük oranlardır ve kolaylıkla da tedavi edilebilirler. Açık biyopsiden sonra doku planlarına girildiği için bir kanama olduğu zaman bir dokuda şişlik olma olasılığı veya kanamadan sonra o dokunun mikrop kapma olasılığı, çünkü deri açılıyor, iğne biyopsisine göre daha yüksektir. Ağrı tabii ki doğal olarak açık biyopside kapalıya göre biraz daha fazladır. Çünkü deri açıldığı için. Onun dışında işlem sonrasında diyelim ki kitle veya işte yapılan biyopsi sonucu iyi çıktı. Açık biyopsilerle ilgili sorunlardan biri, orta ve uzun dönemdeki sorunlardan biri ise yara izi sorunudur. Gerçekten meme dokusunda veya vücudun herhangi bir yerinde yapılan bir kesi yara iziyle sonuçlanabilir. Bu iz bazen çok belirgin olur, bazen kıl kadar ince olur. Aslında her yapılan müdahaleden sonra bir iz kalmaktadır. Ama bu izin ne kadar kalacağı, hangi koşullarda giderek çirkinleşeceği, bu tamamen aslında kişinin kendi iyileşme kapasitesiyle ilgilidir. Çünkü bazı kişiler gerçekten kötü iyileşir. Bu dokuların bir araya gelmesi aşırı iyileşmeyle birlikte yüzeyinin kabartıyla dolması, kızarması olabiliyor, maalesef olabiliyor.
Burada hekim veya teknikle ilgili bir sorun yoktur. Bu tamamen o kişinin, bireyin iyileşme kapasitesiyle ilgilidir. Yine de bazı kremler öneriyoruz izi azaltmak için ama bunlar da tartışmalı ilaçlar, %100 garantili ilaçlar değil. Yine de iz konusunda endişeli olan kişilere, bireylere işlem sonrasında bunları kullanmasını öneriyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedin.